Merhaba sevgili akrepler. Bugün 27 Ekim Pazar. Güneş günündeyiz. Bugün aklınız, ilginiz, sevdiğiniz kişilere sahip olduğunuz görevlere yoğunlaşabilir. Yakın çevrenizin beklentilerine odaklanıp elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışabilirsiniz. Gün boyu evde onlar da ilgilenebilir. Aile büyükleriniz için bir yemek daveti hazırlayabilirsiniz. Bir şekilde ilgilendiğiniz kişiler sizin çabalarınızı da takdir edecekler. burcunuzu dinlediniz. Bugün 27 Ekim Pazar. Güneş günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay güne canlı, neşeli, yaratıcı enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerden itibaren ay Uranüs arasında oluşacak üçgen açı enerji ve motivasyonumuzu daha da yükseltebilir bugün. Çevremize karşı çok daha cömert, sıcak, paylaşımcı olabileceğimiz bir gündeyiz hareketli, sosyal ve eğlenceli bir gün geçirebiliriz. Özellikle ateş grubu burçlar için bugün gezmek, spor yapmak, fiziksel aktivitelerde bulunmak, hobilerle ilgilenmek için enerjiler çok verimli. Aile üyeleriyle birlikte olmak, sosyal organizasyonlara katılmak, çocuklara ve gençlere zaman ayırmak için bu tatil gününü rahatlıkla değerlendirebiliriz. Akşam geç saatlerde Ay-Satürn karesi biraz yorgunluk ve enerji düşüklüğü yapabilir. Hareketli bir günün ardından akşam saatlerini biraz yalnız kalmak ve dinlenmek için değerlendirebiliriz.